Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, neşe içerisinde günler geçiriyorsunuzdur. Menopozda cinsel hayat olur mu? Ya da menopozda cinsel hayat durur mu? Bazen hanımlarla danışmanlık esnasında konuşurken, hocam insanlar çok ayıplıyor. Unumu eledim, eleğimi astım. Kırkını geçtikten sonra azanlara teneşir paklar gibi problemler. Ya da elli yaşındaki bir hanım, ben başvurdum, kuruluk yaşıyorum, ağrılı ilişki yaşıyorum, dört yıldır menopozdayım, eşimle evliliğimde sıkıntılarım var diye bir sağlık kurumuna başvurduğumda, canım sen de bugüne kadar yaşadıklarını düşün, bundan sonra da yaşamasan ne olur gibi eleştirilerle karşılaştırıyorum, karşılaşıyorum diyen hanımlar oluyor. Peki doğru olan nedir? Kadınla erkeğin cinsel hayatı bana göre belki de ölünceye kadar devam edecek. Çünkü yetmiş yaşında çok mutlu çiftlere danışmanlık veriyorum. O halde elli yaşında menopoza girdiniz, kırk yaşında menopoza girdiniz. Nasıl biz cinsel hayatın bittiğini düşünebiliriz ki? Kadının da erkeğin de en verimli olduğu çağdan bahsediyoruz. Uykusuzluk yılları geride kalmış, belli bir para kazanımı olmuş, çocuklar büyümüş, belki evlenmiş ve kadın ve erkeğin en çok birbirine ihtiyacı olduğu ve en güzel zamanları da baş başa geçirecekleri yıllardan bahsediyoruz. Evet, torunlarımız olabilir, çocuklarımızı büyütebiliriz ama yine de karı koca birbirimize ihtiyacımız devam edecek. O halde menopoz dediğimiz süreçte neden sıkıntı yaşıyoruz da cinselliği sonlandırıyoruz? Yataklarını ayıran, üç yıl beş yıldır birlikte olamadım diyen, olamıyorum diyen ellili yaşlarda kadınlarımız başvuruyor. Eskiden bu konular hiç konuşulmuyordu, ayıp şeklinde karşılanıyordu. Ancak şimdi bu alanda çalışan biz jinekologlar özellikle kadınlarımıza menopoz döneminde danışmanlık vererek güzel bir cinsel hayatlarının olması yönünde karı kocaya her zaman destek vererek yanlarında oluyoruz. Peki neler yapıyoruz? Öncelikle kesin olarak menopoza girilmişse biliyoruz ki yumurtalıklardan salınan dişilik hormonu östrojende düşüşler başlıyor. Östrojen düştüğü zaman vajinada kuruluk, cinsel isteksizlik ve ağrılı ilişki başladığı için haz duyumu ortadan kalkıyor. Haz duymayan kadın kendisini cinsel hayattan uzaklaştırıyor.
Peki eski kadınlar yaşamıyor muydu bu problemi? Eski kadınların menopoz yaşı çok daha ileriydi. elli beş, elli altı, elli yediye kadar menopoza girmeyen kadınlarla tanışmıştım. Ancak şimdi menopoz yaşlarımız kırk iki, kırk dört, kırk altılara indi. Neredeyse arada on yıllık bir fark var. Ve evli olduğumuz erkeklerin çoğuyla da yaş farkı az ise kadınlarımızın yaşadığı bu problemler karı koca uyumu ortadan kaldırmaktadır. Erkek elli yaşında, elli beş yaşında, hanım da elli beş yaşında, ikisinin cinsel beklentileri ve uyumlarında aksaklıklar ortaya çıkmaktadır. O nedenle birazcık yaş farkını önemsiyorum kadınla erkek arasında. Tabii ki tek yaş farkı önemli değil, kadının kendine bakımı çok önemli. Dişiliğine, cinselliğine, hekimlerle iletişim kurarak vajinasının bakımına hormonal destek ya da hormonal desteğin dışında fitoterapik ürünler, vajinal kayganlaştırıcılar, vajeni besleyen kremler, jeller tabii ki vajinanın pH sını bozmayacak, enfeksiyona yol açmayacak. Bu noktada yine biz hekimler size rehberlik yapacağız. Haftada bir gün kullanacağınız vajinayı besleyen ürünler vereceğiz. Tabii ki bunların yanında ansiklopedilerle menopoz döneminde kadın cinselliği nasıl yaşar? Hem Hazza Yolculuk ansiklopedimizde hem de Sakın Okumayın Cız kitabımızda menopozda, gebelikte yaşanan cinsel yaşam, ilk ilişki hepsiyle ilgili sayısız örnek bilgiler bulabileceksiniz. Şemalarla öğrenebileceksiniz. Peki menopozda başka neler yapabiliriz? Önce kanser taramalarımızı ihmal etmeyeceğiz. Meme kanseri, rahim kanseri, yumurtalık kanseri ile ilgili simir testlerimiz, tümör markerlarımız, mamografi ya da meme ultrasonlarımızı düzenli aralıklarla takip edeceğiz. Bunun dışında eğer ki erken dönemde menopoza girmişsek mutlaka hem kemik erimesi yönünden hem kalp hastalıkları, şeker hastalığı yönünden yardım isteyeceğiz. Hem de cinsel sağlık alanında da mutlaka danışmanlık alacağız. Cinsel terapist, jinekologlar Türkiye'nin her yerinde size bu alanda rehberlik edebilecekler. Arkadaşlarımız, kadınlarımız için çok çok emek veriyorlar. Hepimiz sizlerin mutluluğunuz için çok emek veriyoruz. Çıkan her yeni tedaviyi takip ediyoruz. Ne tedaviler var doktor hanım diye sorduğunuzda öncelikle vajinal P R P, klitoris çevresine, vulvaya, vajen içerisine P R P yapıyoruz. P R P neydi? Trombositler zengin plazma hücrelerinin Vulva vajina dokusu içerisine yerleştirilmesi. Kaç seans yapılıyor, nasıl yapılıyor, bunlarla ilgili ayrıntılı videolarımız sosyal medya hesaplarımızda var. Bunları izleyerek daha geniş bilgi sahibi olabilirsiniz. Vajinal P R P dışarısında vajinal lazer ya da radyofrekans cihazlarıyla vajinayı sıkılaştırma, idrar kaçırma ya da hızlı idrar yapma, tuvalete yetişememe sıkıntılarınız varsa bunlar için de lazer, özellikle de radyo frekans lazerler çok çok daha faydalı olmakta. Bunlardan da istifade edebilirsiniz. Kaç seans gerekiyor, nasıl oluyor, yine doktorunuzdan danışmanlık alarak ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Erken yaşta menopoza girdiyseniz ben elli yaşına kadar hormon replasman tedavisi, biyo eşdeğer hormonları öneriyorum. Östrojen, östrojen progesteron kombinasyonu tedavileri menopoz dozunda hastalarıma öneriyorum. elli yaşını geçtiniz, elli beş yaşını geçtiniz. Biyo eşdeğer hormonları çok tavsiye etmiyorum ancak fitoöstrojen desteklerimi sağlıyorum bu sefer de hastalarıma. Mutlaka gıda takviyeleri şeklinde altı ay bir yıl düzenli kullanımı öneriyorum. D vitamini, kemik erimesini önlemeye yönelik tedbirleri, kalsiyum alımını, yürüyüş, spor gibi etkinlikleri devam ettiriyoruz. Kadınlarımızın menopozda boşluğa düşmelerini istemiyoruz. Menopoz, kadınla erkeğin birbirine en çok ihtiyaç duyduğu bir çağ. Cinsel mutluluk her insanın yaşı kaç olursa olsun ruhi ve bedensel sağlığı için gerekli olan bir ihtiyaç. O nedenle karı koca tüm çiftlerimize yaşları kaç olursa olsun sağlık, mutluluk içerisinde renkli, heyecanlı, capcanlı bir cinsel hayat geçirmelerini diliyorum. Sağlıcakla kalın.